Kripto para haberi kanalı olan KOİNMAX kanalından yeni bir video ile merhaba. Lookonchain verilerine göre, Justin Sun kısa süre önce Binance'ten önemli miktarda kripto varlık çekti. Bu kripto para çekme işlemleri, Sun'ın portföyündeki varlıkların aktif bir şekilde hareket ettiğini gösterirken kripto topluluğu içinde bir spekülasyona yol açmasıyla sonuçlandı. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda Justin Sun, bilinen cüzdanlarda bir virgül dört milyar dolarlık kripto varlığa sahip. Bununla birlikte, Aralık ayının başından bu yana üç yüz on milyon dolar civarında olduğu tahmin edilen son kar kazançları incelemeden geçmedi. Sun'ın varlıklarının önemli bir kısmı, iki yüz yirmi altı milyon dolar değerinde T R X, yüz yirmi beş milyon dolar değerinde B T T tokenleri, iki yüz yetmiş sekiz milyon dolar değerinde U S D D, kırk sekiz milyon dolar değerinde S T U S D T, otuz sekiz virgül seksen sekiz milyon dolar değerinde W T R X ve yirmi dört milyon dolar değerinde J S T tokenleri dahil olmak üzere kendi kripto para ekosistemindeki unsurlardan oluşuyor. Sahip olduğu önemli varlıklara rağmen, Sun'ın iki bin yirmi ikinin başında üç virgül on dokuz milyar dolar değerinde olan toplam varlıkları gözle görülür dalgalanmalar ve gerilemelerle boğuştu. Kripto para piyasasındaki dalgalanmanın Justin Sun'ın portföyünü etkilediği ve bu değişken ortamda en etkili oyuncuların bile dayanıklılığına ilişkin soruları gündeme getirdiği görülüyor. Dahası, Sun'ın borsaları H T X ve Poloniex'teki son hack olayları, kripto çabalarını çevreleyen türbülansa katkıda bulundu. Bu ihlaller, Sun'ın platformlarında uygulanan güvenlik önlemlerine gölge düşürerek ve dijital varlık borsalarının siber tehditlere karşı sürekli savunmasızlığını vurgulayarak önemli miktarda kripto para birimi fonunun çalınmasıyla sonuçlandı.